Ya bir öne gel ya bir geri git Ya da bana bırak hadi bu nasıl bir bit? Bir gün kalsın bir gün varsın Bir gün yoksun bazen tok Bu nasıl bir gün bu yeni bir gün Ve de bana neşe verebilecek bir gün Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden Birden fazla yorucu olur Dertler artar sorunu bulun Kimler çözmüş ki bu sorunu Bizler bulsak da bu soruyu Göremiyoruz çözemiyoruz Birileri iki geri yürüyoruz hep. Geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen Dünden kalmış ne var acaba Çok tebrikler bulup alana Tam bir yapboz hayat acımaz Yoktur diyen bunu nasıl göremez tabi göremez Bakamadı hiç kafasını çevirip o yere gömer hep Birden fazla bundan varsa Artık yandı hep İnsanlar insanlıktan çıkmış Bazen gördüm gerçekten sen yok Zannetsen de gerçek böyle her yerde Haykırsan, inletsen de Asla duymaz hiç kimse Hep anlatsan zannetmem ben duysun Kimse bir yerde peri beni götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atam adım ara tara hadi beni gelip al dere tepe koşuyorum ara da sıkılıp elime de bir kalem alıp başlıyorum tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik adım adım adı kelimesi de geçmiş